Şey mi dostum? Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben. Buradayım buradayım. Gitme bir yere, buradayım.
Merhabalar dostlarım. İlk öncelikle videoma hoş geldiniz. Ay, bugün ne çekiyoruz? Benim küçüklükten beri hayalini kurduğum bir şey. Bir YouTube kanalı açmak ve çantamda ne var çekmek. Çok seviyorum. Hem izlemesini, şu an çekmesini de çok seviyorum. Aşırı güzel bir, yani aşırı güzel bir şey. <laughs> Yani şu an e, hayal listemden bir şey daha siliyorum. Evet, çantamda ne var çekiyoruz. Dostlar, ilk öncelikle kızlar beni anlayacaktır. Erkekler izliyorsa ya ne diyeyim ki. <laughs> Şimdi şöyle ki kızların çantaları bazen küçük, bazen de bavul gibi olabiliyor. Ben genelde küçük çanta nadir kullanıyorum. Ama tabii ki de şöyle bavul boy çantamız var <laughs> karşınızda. Evet, şimdi başlıyoruz. İlk öncelikle bir adet tokamız var. Neden? Tokasız olmaz. Her an her şey olabilir. Toka önemli. Yani bu tokam olmasa bile lastik bağlama tokam mutlaka yanımda oluyor. Şimdi başlıyoruz. İlk öncelikle şuradaki cebinden başlayacağım. Tabii ki bir adet nemlendirici dudak kremim var. Evet, bir tane AirPods'umuz var. Yani kablosuz kulaklığım var ama şarjı bazen çok çabuk bitiyor. O yüzden bir tane de kablolu kulaklığım var. Ben birazcık garanticiyim. O yüzden olabilir. Bu arada umarım sesim çok net geliyordur diye düşünüyorum. Öyle umut ediyorum. Buradaki cebimizi bitirdik. Şimdi arka büyük cebe geldik. Kullan, o gün kullandığım parfümü mutlaka koyuyorum. Eğer büyük bir çanta götürüyorsam. Küçük çanta götürüyorsam da mutlaka o parfümü oraya sığdırıyorum. Parfüm önemli. Bir adet parfümüm var. Bu arada Loris'in üç yüz sekiz nolu parfümü. Çok güzel. Çok severim. Birazcık ağır kokusu ama olsun. Evet, bir adet şöyle okyanus kokulu ıslak mendilim var. Islak mendilsiz dışarı çıkmıyorum. Her an her şey olabilir. Tabii ki de sakızım var. Eğer o gün dışarıda çok uzun süre kalacaksa mutlaka yanımda bir atıştırmalığım oluyor. Şöyle Lifa Lif'in barı var. Birazcık bu ezilmiş. Sonrasında bir adet kolonyamız var. Birazcık bitmiş, hatta içini doldurayım bence. Ee, bu kolonya alışkanlığı tabii ki de biliyorsunuz ki bu korona zamanından kalma. Herkes gibi benim de alışkanlığım devam etti. Kolonyasız duramıyorum. Her yere dokunuyoruz. Zaten aslında olması gereken bu. Yani dezenfektan olsa daha iyi olur ama şu an elimizde kolonyamız var. <laughs> Daha sonra tabii ki de bir ayna tarak. Şöyle bir mister D I A'den, umarım ismini doğru söylemişimdir. Şuraya hemen yazdım. mister D I A'den almıştım. Şöyle çok tatlı bir tarak ayna setim var. Şöyle göstereyim bu ayna. Bir de şurada şöyle çok tatlı bir tarağı var. <laughs> Evet, bunu da şöyle köşeye koyuyorum. <clears throat> Tabii ki cüzdanım var. Şöyle çok tatlı. Bunu Stradivarius'tan almıştım sanırım, öyle hatırlıyorum. Şöyle iç kısmı, bir de şuraya e, kağıt para koyma kısmı var. Bunun demir para koyma kısmı yok. Onun için ayrı bir cüzdan taşıyordum. Fakat e, onu bu çantaya koymamışım. Çünkü bozuk param olmayabilir yani, çok normal. Evet. Daha sonrasında e, dışarıda olduğum zaman ve e, çok fazla e, vaktim olduğu zaman dışarıda edit yapıyorum. Çok fazla ekrana bakıyorum daha doğrusu. Bir de araştırma yapıyorum. Onunla ilgili de şöyle bir e, ekran koruma gözlüğü var. Şöyle bir gözlüğümüz var. Hatta bir takayım mı? Takayım bakayım. Evet, şöyle bir gözlüğüm var efendim. Hem çok tatlış hem de gözlerimi koruyor. Ama şu an bunu çıkartalım, yansıma yapmasın. Şöyle de kapattım. Geri kalanları şöyle çantamdan çıkartıyorum. Çantamı kenara koyayım. Evet dostlarım, şurada şöyle bir kağıt var. Bir şeyler not almışım. İçeriklerle alakalı bir şeyler not almışım. Sırada şu çok e, minnoş defterim ve artık koparmaktan sayfası kalmayan defterim var. Bunda ne yazıyor biliyor musunuz? Bunda gün gün, hangi gün hangi içeriğimi paylaşacağım planladığım şöyle defterim var. Bayağı hepsini not alıp yazıyorum ki birbirine karışmasın. Yani aslında stok videolarım var. Stok videoları da e, paylaşıyorum bu şekilde. Arada yeni videolardan da ekliyorum ki güncel olsun. Daha sonrasında şöyle çok tatlı bir içerik defterim var. Bunun içinde neler var biliyor musunuz? Bunun içinde benim YouTube'a başlama tarihim, daha sonrasında Instagram'da blog sayfam var. Şuraya hemen takip edin lütfen. <laughs> Instagram blog sayfamı ne zaman açtım, kaç takipçiye ne zaman ne kadar da ulaştım, kaç abonem oldum. Bu arada yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ay çok seviyorum böyle videoyu. Umarım enerjim de size geçiyordur. Aşırı mutluyum yani. Aşırı mutluyum. Stock Reels Shorts video şöyle kısmım var. Şöyle yazıyorum. Hatta şurada yenileri falan var. Bazılarının üzerini çizmemişim. Onlar çekeceklerim. Henüz çekmediklerim. Üzerini çizdiklerimse çektiklerim ve paylaştıklarım. Paylaşıma hazır olanlar. Kendimi böyle kodluyorum. Daha sonrasında YouTube video listem var tabii ki de. Şöyle notlar alıyorum. Evet, tabii ki de burada bir çantamda neler var videosu e, var. Onu da paylaştıktan sonra üzerini çizeceğim ve aşırı mutlu olacağım. Sonra başka neler varmış bakayım. Hmm, ne zaman ne paylaşacağımla ilgili e, böyle notlar aldığım bir kısım var. Çok alakasız ama içerik defterimi e, nişan bohçasında <laughs> almam gereken şeyleri <laughs> yazmışım. Bunu buraya not almışım. Zaten e, nişan alışverişi videomuz Gelecek e, gelin nişan bohçasında neler olur, neler aldım. Onları göstereceğim size. Ben burayı bir nevi e, dijital günlük olarak kullandığım için e, her şeyimi paylaşmak istiyorum. E, sizler de destek olmak isterseniz tabii ki de abone olun, beğenin ve yorum atın. Fikirlerinizi mutlaka yazın. Çok isterim. Beğenmeseniz bile e, yorumlara fikrinizi yazmanızı çok isterim. Daha sonrasında e, çantamın içinden de şöyle bir okuma kitabı çıkıyor. Bu Muazzez İlmiye Çığ'ın Yaşadım Demek İçin Ne Yapmalı isimli şöyle bir kitabı. Ee, okuduğum kitabı mutlaka çantama koyuyorum. Bu aralar çok az kitap okuyabiliyorum ama olsun. Bazen insanlar reading slump'a girebiliyor. Ben bu aralar biraz e, dizi izlemeye başladım. Nişan sürecim vardı. Siz bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama dediğim gibi nişan sürecinden geçtim. Daha sonrasında e, kuzenimin düğünü vardı. Böyle bir şeyler üst üste geldi. Nişan alışverişidir, e, bohçadır bir şeyler. E, o yüzden ne kitap okuyabildim ne dizi izleyebildim ama şu an nişanımı atlattım. Ee, Kurban Bayramı var önümüzde, onun e, Kurban Bayramı'na geçene kadar, yani şu an siz bu videoyu hemen bakıyorum ne zaman izliyorsunuz, oraya not alırım ama yine de söyleyeyim. Bugün yirmi yedi Mayıs Salı efendim. Şöyle kaldırayım bunu. Şu anda yirmi yedi Mayıs Salı, okeyiz. Ee, şu anda bu benim nişanımla Kurban Bayramı haftasının arasındaki haftadayız. Bu hafta bittikten sonra Kurban Bayramı var. Biz Ordu'ya gideceğiz. Böyle her şey üst üste geldi. Ama bu hafta ve önümüzdeki hafta Kurban Bayramı'nda film, dizi, kitap ne bulduysam okumayı, izlemeyi düşünüyorum. Gerçekten birazcık rahatlayayım çünkü artık bayramdan sonra bir işe girmem gerekiyor. Bakalım halledeceğiz onları da. Evet, daha sonrasında da eğer o gün böyle güzel bir yere gideceksem tabii ki de yanıma aldığım bir şeyi daha söylüyorum size. Çok ses yaptı. Benim Instax minim var. Böyle çok tatlı. E, nişanlım almıştı bana. Siz bu videoyu izlediğinizde nişanlanmış olacağım için nişanlım diyorum. Evet, böyle çok tatlı e, anahtarlıklar ekledim ben. Seviyorum böyle şıkır şıkır. Hoşuma gidiyor. Ya üzerine sticker yapıştırmak istiyorum böyle çok tatlı. Kendimi özelleştirmek istiyorum ama mahvetmek de istemiyorum. İçindeki filmi e, nişan günümde bitirdik. Hatta çektiğimiz resimlerden birkaçını size göstermek istiyorum. Bir saniye. Şöyle bir e, albümü var. Şöyle açayım sizlerle beraber. İlk, ilk başta e, çekmeyi bilmediğimiz için ve e, bu Instax miniler birazcık daha yakın kadrajı daha güzel çekiyorlar bu arada. Bilmediğimiz için şöyle aile resmimiz var aslında. Daha sonrasında e, nişanlımın beni çektiği şu resim var. O zamanlarda hani e, daha çok şeyi anlamıştım. Yakın kadrajı daha iyi çektiğini. Burada da kardeşim var. <laughs> Burada sözlüm, nişanlımla ben. Burada kardeşimi çektim şöyle. Çok tatlı. Bu da ben. Arkamdan çok fazla ışık yansıdığı için biraz kafamın üstü böyle parlıyormuş gibi duruyor. Daha sonrasında yine çekinmişiz. Ay şu resmime bakar mısınız? Nişandan sonra eve geldik tabii ki de. Ee, üzerimi değiştirdim. Şöyle bir resim çekinmek istedim. <laughs> Şuna bakar mısınız? Çok tatlı. <laughs> Şöyle resimlerimiz var. Yani ilk fotoğraflarımız <laughs> şu çok tatlı. İlk fotoğraflarımızı böyle hani kendimizde olsun istedim. Böyle kendimiz özelleştirelim, çekelim istedim. Ee, bu son göstereceğim fotoğrafsa kuaförde hazırlandıktan sonraki halim. Şöyle birazcık parlıyor. Nişanlımla olan e, anılarımı biriktirdiğim bir defterim var tabii ki de. Onu da göstereyim ya size. Çantamda ne var videosundan biraz çıktı ama olsun. Şöyle bir göstereyim.
Buradayım, buradayım. Gitme bir yere, buradayım.
Şöyle bir defterim var. Ee, bunu nişanlım bana Sırbistan'dan getirdi. Ee, kendisi arada geziyor, yurt dışına çıkıyor. Ama artık bensiz çıkamaz. <laughs> Söz günümle alakalı bakın mesela bunu buraya yapıştırmışım. Söz çiçeğimle söz çikolata. Bu arada nişan davetiyemizi görmediyseniz eğer nişanlandım videosundan şöyle göstereyim. Bunu benim kardeşim tasarladı. Çok güzel değil mi? Mükemmel bence. Ha, bakın oradan bir tanesini buraya, şuraları kapatayım. Bir tanesini buraya yapıştırdık. Burada çiçeğimle ilgi, çiçeğimle çekinmiştim. Bu arada nişan çiçeğimi size canlı göstereyim. Hemen geliyorum. Ya şuna bakar mısınız? Geldim geldim. Şuna bakın. Kocaman. <laughs> Çok güzel değil mi? Ay şuraları birazcık ağırlık yapıyordu. Şöyle şurada Ebru, şurada Kaan yazıyor. <laughs> Çok tatlı. Bu benim nişan çiçeğimdi. Yani bu aslında bir nevi şey yaptık. E, ailesiyle beraber onlar içeriye giriyor. Hani ilk evde böyle nişan yapıyormuşuz gibi düşünün. Bunların yanında bu arada şey çiçeği de vardı. Göstereyim. Şöyle kardeşime, anneme, bir de teyzeme şöyle e, yanında hazırlanmış buket, yani böyle çiçek tekli gül vardı. Bunlardan verdi Kaan. Size bir de kardeşimin Kaan'la bana hediyesini göstereceğim. Şu tabloya bakar mısınız? Bunu bir tane resmimiz var. Hemen şuraya koyacağım. İşte bu resimden yola çıkarak böyle bir şey yaptı. Çok tatlı. Arkasında da bize not yazmış ama onu okumayacağım. Bize özel. Ee, bu nişanda aldığım en değerli hediye olabilir. Buradan kardeşimi çok çok öpüyorum. Videolarımı birazcık geç izliyor. Bazen de atlayarak izliyor ama olsun. Cancıklık yapıyor. Buradan da ne oluyor yaya selamlar. Görmezler ama belki de görürler. Nereden bilebiliriz ki?
Şöyle bir e, tablomuz var. Hediye olarak. Bu arada e, çantamda ne var videosundan aşırı dışarı çıktık, farkındayım. Enerjim şu an çok yüksek. Böyle enerjimi içimde tutamıyorum. Böyle her şeyi anlatasım geldi. Evet dostlarım, benim çantamda olanlar bunlardı. Bazen çantama koyduğum şeyler, e, kullandığım ruj. E, bu arada makyaj malzemelerini içine koymadım. Mesela şu dudağımdaki ruju bugün yanıma koyacağım. Hangi ruju kullandım onu da göstereyim. Bu Maybelline'in şu rujunu kullandım. Bu arada bu otuz beş çeki numarası. Buraya zaten yazarım. Eğer beğendiyseniz tonlu. Şöyle çok güzel, ıslak duruyor. Ama böyle yapış yapış değil. Kolay bulaşmıyor. Çok minicik bulaşıyor. Ve doğal tonlu. Çok güzel. Eğer almak isterseniz şöyle bıraktım. otuz beş çeki Maybelline. Ee, yanıma benim aldıklarım bu kadar. Çantamda ne var videomuz buraya kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi mutlaka unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.